Hakan, amacı futbol çekmek değil, biliyorsun değil mi amacı?
Evet.
Çadırlar belli olsun.
Bölümünü çekmeyin.
Hı hı.
Biraz daha başlayacak. Yani, bu bir süreç oğlum, atlatacağız Allah'ın izniyle.
Allah'ın
Zor olacak ama atlatacağız.
Herkes böyle.
Okul başlıyor koçum.
Ya burası neresi şu an, burası neresi, anlatır mısın?
Burası Kırgız Çadırı diyorlar. Koçören Defne ilçesine ait.
Hı. Evet.
Şu an on beş gündür burada yaşıyoruz.
Peki nasıl buldun burayı abi?
Ya yaşam standartları olarak eski yaşantımız gibi olmasa da çadır hayatı nasıl olsun?
Beğendin mi? Peki çadırları beğendiniz mi?
Ya yaşam ya standartlara biraz düşük ama uygun. Hani kliması var, buzdolabı var, televizyonu var. Yani yapacak bir şey yok. Yaşayacağız.
Beklediğinden iyi mi? Beklediğinden kötü mü?
Şu an yeni oluşum, yeni gelişim. Yani fena değil diyorum.
Beş yıl burada oturacağız Allah izin verirse. Beş yıl.
Ben tanıyabilirim teyze. İsim soy.
Allah'a çok şükür yani yerimiz oldu.
Hı hı.
Açıkta değiliz.
Beğendin mi peki teyze?
Ben beğendim ama Hikmet amcam fazla beğenmedi.
Peki çadırda yaşam nasıl?
Güzel. Zaten önceden de pabuğa giderdik, çadırın altında yatardık. Ama bu daha güzel, daha iyi.
Bir yuvan oldu galiba uzun zaman sonra.
Evet.
Bir mutfağın oldu gibi.
Ee, mutfağımız oldu, yemeğimiz oldu. Her şey yani veriyorlar sağ olsun.
Beğendin mi teyze peki?
Ben çok beğendim.
İsim... Beğendiniz mi yani burayı?
Beğendim. Gel, gel çadırı şıkla, gel.
Kırgızistan çadırı, Kırgızistan.
Hayırlı olsun, güle güle oturun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben unuttum ne diyeceğim.
Te-
Benim burada. Memleketim burada yani. Şu muhitte, şu.
Ben bir tane icazet veriyorum. Yanına abi.